Hayırlı günler. Evet, biliyorsunuz ki çiftliğimizde iki tane sevimli mi sevimli kaplumbağalarımız var. Kaplumbağalar neler yerler? E, yemi bitmiş. Dün Musti alacakmış, kapalıymış. Biz de baktık internetten. E, İşte kıvırcık, e, balık, malık, et met yiyorlarmış. Benim de e, etim vardı. Dedik bir tane atalım bakalım nasıl olacak. Anam vallahi ben bunlardan korktum. Bunlar buradan çıkarsa yeminle. Bakın şimdi.
Vallahi. Ana düştü.
Bak. Ay bırakmıyorlar. Bak. <laughs> Ay. Ana. Bak benim gibi kaburga seviyorlar. Bak. Bak. Aa bırakmıyor. İkisi bir var ya.
Vallahi kilitlediler eti.
Şaşırdım gerçekten. Aa. Yani vallahi tutsalar yani elimizi falan.
Evet.
Ay.
Ay, <laughs> Ay ben huylandım.
Ay.
Çiçeğe de bakıyor diyor bunlar ne yapıyor?
Ay bunları Musti aç bırakmaya gelmez yavrum.
Evet.
Vallahi bizi yerler bunlar.
Dur kendi dönüyor suyun için.
Aa, bak.
Çiçeği atsak ne yaparlar acaba?
Ne?
Çiçeği atsak ne yaparlar?
Bunların yanına mı?
Ha.
Yok be, yerler işte.
Vallahi çiçeği yanlışlıkla buraya uçarken falan düşmüyor bak oğlum.
Aynen öyle. Hiç can güvenliğimiz yok yani. Bunları asla aç bırakmaya gelmiyormuş. Aa bak bak nasıl aldı ağzına bak. Bak. Ana.
Ne? Vallahi etoburlarmış.
Ya.
E, alabalık malabalık yiyorlarmış, yumurta yiyorlarmış.
Of.
Kıyma yiyorlar, dana eti yiyorlar.
Aa kıyma da var, atabiliriz. Bak ağzında yiyor bak.
Vallahi löp löp yer.
Bak. Bak.
Sonra yumurta kabuğu yiyorlarmış.
Aa gerçekten.
Vallahi
Aa, e atmayalım yumurta kabuklarını.
atmayalım.
Neyse siz görün diye e, öyle rahatsız ettik. Şimdi bunları daha rahatsız etmeyelim ama bakın bakın nasıl mücadele. Ya var ya.
Ve e, yem normal yem attığımız zaman bu kadar heyecanlı, evet heyecanlı saldırmıyorlar.
Saldırmıyorlar. Aynen. Aa, bak alıp götürüyor ya.
Buna bildiğin <laughs> He,
Dur kıyma da atalım biraz Musti.
tamam bir dakika. Evet.
Şimdi eti al. Anam korkuyorum valla. Dur.
Ye be ye, bırak bırak.
Yiyor da yok deney.
Bunu da akşam önünde atarsın.
Dur.
Yok yiyecekler mi diye bakıyorsun babaanne.
Ha bak. Bak.
Ha.
Ana.
Bak bak bak. Nasıl aldı ağzına. Bu suyu da bittikten sonra hemen değiştirmemiz lazım Musti.
Evet, et attığımız için bulandı. O etin şeyi geçti suya.
Evet. Hı.
Ulan diyor bir et gelmişti. Nereye gitti o diyor. Şimdi gözleri kaldı yiyeceğimiz ette diyorlar.
Ha.
Nasıl kızıyorlardır bize, bak bak bak.
Ana.
Hah.
Şu öteki korkuyor herhalde ondan.
Yo.
Acaba. O he- hep en son yiyor. Aa, bak gördün mü?
Aa, aa.
Aa bak gördün mü? Saldırdı ona.
Ha. Ay bacağını kaptı.
Vallahi <laughs> et vermesek ben de.
Aha, aynen.
Ay.
Aa bak bak yiyor ama şimdi.
Hmm.
Hmm. Vay. Onlar diyor ki bak ben koparttım bunu diyordur. O da diyordur ki yo ben koparttım bunları diyordur.
Lo benim ayağım yeme bırak diyordu.
Gerçekten bak bak nasıl yiyorlar.
<laughs>
Köfte yerler mi acaba?
Ha?
Aa bak bak kocaman aldı ağzına.
Ha, ana.
Vallahi adam korkar bunlardan.
Vallahi korkuyorum ben.
Ama görünmüyor ki net, çeksene sen paşa.
Dur. Evet.
Evet, görüntü net olsun diye yerini değiştirdik.
Suları çok bulandı.
Neyse. Aynen.
Gerçekten.
Al. Bakalım ona saldıracaklar mı? Bak.
Bak ötekini dövüyor.
<clears throat> Evet. Aynen.
Biri erkek biri dişi mi?
Hmm.
Evet. Galiba.
Herhalde <laughs> bilmiyoruz.
Aynen.
Olabilir.
Ama erkek dişi olsa diyeceğim de geçinirler diye. Karı koca bunlar da geçinemiyor.
Aynen aynen. Bak saldırdı.
Bak.
Hmm. Onlar şimdi av yakaladık diyorlar.
George'u bulduk <laughs> diyorlar.
Aynen. Bunu dövdü değil mi? Bakayım yara bere var mı?
Yo ötekini dövdü ya.
Hı? Tırnaklarını oje sürelim Musti bunların.
Vallahi bir gün süreli.
Bak. Ay elimi kapardı sonra. Ana ne güzel.
Vallahi yer ben sana söyleyeyim.
Yavrum. Ay ağzına tüküreyim senin mi?
Bunlar bir de <laughs>
<laughs> Korktum ya. Ay.
bunlar bir de kaplumbağalar yavaş gidiyor diyorsunuz ya.
<laughs>
<laughs> Benden hızlı koşuyorlar. Vallahi biliyorsun da yakalayamamıştık evde.
Ay. Aynen. Evet. Bak nasıl yiyor.
Ha, evet.
Ondan oyalanacaklar onlar şimdi.
Pınçık pınçık ediyor.
Hmm.
Dişleri de kesiyor demek ki.
Tabii. Kes. Ayrılmıyor ya yavrum.
Evet, kaplumbağacıklar biri önde öteki de arkada. O öteki bu geldiği zaman gelmiyor ama bayağı yediler eti. Hani şu kısmını bayağı yediler. Parçaladılar. Suyu da kirlettiler. <laughs> Kıyma, et filan. Şişt, şişt. Bizi görünce böyle kafalarını çıkartıyorlar, ikisi yan yana çıkmaya çalışıyormuş gibi yapıyorlar ama gelince de kaçıyorlar.
Evet yere koydum ama gitmiyor. Hadi koş koş görsünler hadi. Şşt. Kaplumbağacık. Gitmiyor. <laughs> Annem görünce yer bizi diyor. Niye çıkarttın diye.
Ay daha artık korkuyorum ben onlardan.
Şşt. Ay dur kız. <laughs> Videoda. Ne? Tam köy karısı.
Onlar onlar lan.
Ya, olsun canım işte köy evi ne güzel.
Kurumuştur ama.
Ay.
Cık cık diyor çekme diyor.
Ay yoruldum, bulaşık yıkadım.
<laughs> Ay.
Bir daha burama doğru bir ağrı var benim.
Hmm.
Ha.
Dedim bulaşıkları bırak ben yıkayayım dedim de yok oğlum dedi sen dedi zahmet etme ben dedi şey yıkarım dedi. Aa, ha sonra baktım şeyde canlı yayın yapıyor dedim kalkayım bari.
Rüyamda dedin muhtemelen Musti, ben duymadım.
Kız çekim değil ki ya.
At yalanı.
<laughs> Öpeyim yine onu.
Ah aynen öyle. Gidiyorum ben şimdi.
Ha.
Sen çayı demle Musti.
Nereye gidiyorsun?
Ben de şey yapayım.
Ha. Ne yapacaksın?
Yemek bir şey hazırlayayım. Lan ben de bu yelekleri hep ters giyiyorum ha.
Hı? Ha. Ne yemek yapacağım bize?
Vallahi. Bilmiyorum ki. En güzeli makarna.
Yele.
Aynen.
Dayan makarnayı.
Ha. Misafir varsa
Salçalı.
sa aynen. <laughs> Biri
Ha.
Kız istemeye giden giyersin gene ters.
biri şşt,
He.
Çorabını ters giyersin.
biri gelecekse
Salçalı.
yok.
Ne?
Peynirli yapacak.
Ha.
Ha, lüks olacak anladın mı? Böyle doğal peynirli falan.
He, anladım. Kaşarlı.
Ka- kaşarlı işimiz yok ki. <laughs> Ha.
Senden mi benden mi?
Genelde sosisli makarna çok güzel oluyor.
Taze kaşar, eski kaşar.
Ha. Yok, sosisli makarna çok güzel oluyor genelde.
He.
Ha, yaptın mı hiç?
Ha. Bu bir mesaj mı birisine?
Ha, yok.
Bence de mesaj.
Yok canım ne alakası var?
Evet.
Ya, <laughs>
Evet.
şu an şaşı bakıyorsun. Kameraya doğru bak da. Ha.
Neredesin sen?
Şey şeyime geldi. Şey şey.
Şeyime, Şeyime teyze.
Şeyime abla geldi ha. Ha.
Ay.
Hmm.
Başım ağrıyor.
Semoş'un bitik halleri.
Geç yatıyorsun, ağzın durmuyor.
<laughs>
Onlar hep yorgunluk biliyor musun?
Ne?
Evet.
E, milletinle uğraşıyorsun.
Aynen. Canlı.
Nereden gidiyor? Senden gidiyor o enerji.
Evet.
Hep devletten Elmas Sultan.
Ya, devletin ne bize şeyi varlar?
Devlet işte yani hep devletten ha.
Ha, onu öyle, öyledir.
<laughs>
Milletin, devletin malını yemeyen şey
Ne?
keriz işte, angil dingil.
Tamam biz de yiyik işte <laughs> mallarını.
He.
Ee,
Musi sen şu kemikleri götür şeye, köpüşlere.
köpüşlere mi?
Aynen. Aynen.
Evet arkadaşlar, mutfağa video çekerken hem videoyu açtım koydum oraya, hem de böyle e, mutfağı falan topladım.
Yalan.
Peki annemin ya pek, peki annemin bana yandan bakması.
Vallahi yalan, inanma.
<laughs> O içinden geçirdiği şeyi duydum yani. Öyle az hasik kome falan dedi. <laughs> Ee,
Ay. Ay.
ay.
Her bir şurama doğru bir ağrı var. Anlamadım.
Ovalayayım mı?
Hı?
Ovalayayım mı?
Ben hiç sevmem öyle mıncıklamayı.
Tabii tabii. Elim değdiği zaman şuralarımı kaşıla Mustafa diye.
Elimin üstü de yara hele.
Öpe öpe yara ettim ellerini bak.
<laughs> Oğlum çok etmişsin Mustafa.
<laughs> Evet, orta parmak normalde.
Ha.
Evet. Evet, sularını değiştirdim bunun. Çok bulamaçlı olmuştu kıymadan filan. Suyunu değiştirdim, azıcık ılık yaptım. Suyu tertemiz oldu. Berraklaştı. Suyunuzu pisletmeyin bak ha, daha yeni temizledim ona göre. De duman <laughs> çıkabilir. Ee, buz gibi de annem dedi o da sıcaklığında yap. O yüzden biraz sıcak su koydum. Ondan duman çıkıyor. Burada da bir yanmayan var bak, fotelli motelli böyle. Çiç. Babacık. Babacık de hadi kapatalım hadi. Ne? Tamam. Şimdilik bu kadar. <laughs> Tamam diyor, kafa sallıyordu. Etoburlar hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize. Fazla et yemeyin ha. Sonra bizi yersiniz. Ee, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Evet, yine pancari, lahana, pırasa, ıspanak,
Pazu.
pazı yaprağı.
Pazı yaprağı. Yavrum sen otunu yedin mi içtin mi bugün?
Ha, yapacaksın işte, yiyeceğiz hep beraber.
Ha, suyunu da içelim tamam mı?
Evet, tamam.
Kafa bulalım.
Aynen.
He.
E, bugünlük bizden bu kadar.
Nereye gidiyorsun?
yirmi.
Bu beni üzüyor, video çekmiyor.
İzlenmiyorum.
Bu videoyu askıya alıyor, gidiyor gezmelere. Ha, bunun kulağını çekin ablaları, dayıları.
Evet, parmak atın, ben kulağımda hissederim onu. <laughs>
Ha, gerekeni yazın. Vallahi üzülüyorum, baskıda yapmak hiç istemiyorum, yapmıyorum da zaten.
E, paylaşarak destek olursanız ben de daha çok.
İzlenmiyor diye, ana ana diye çekeyim diye izlenmiyor diye.
Evet.
Oğlum çek diyem, izleniyor diyem.
İki videom sekiz binlerde kalmış, dokuz binlerde kalmış.
Ha, ben, ben bile pek izlenmiyorum yavrum, ne yapacaksın?
Senin adın sanın yeter, sen izlenmesen de olur canım.
Canımsın ama öyle olmuyor, aktif olacaksın.
Allah seni başımıza... Anne ben de video çekmek isterim. Ben çıkıp dışarıda gezmek mi isterim?
He.
Ha, ben de çekmek isterim ama diyor, benim anam var burada diyorum, bir tanecik diyorum.
<laughs> Yavrum,
Ya milletin çocukları işte işe gidiyor, şey yapıyor, çalışıyor. Ben diyorum anam var diyorum, ona yardım edeyim diyorum, çıkayım gezeyim diyorum. O evde sıkılmasın diyorum.
yavrum, yavrum, anam böğün var, yarın yok, haberin olsun.
Niye yarın nereye gidiyorsun?
Ananın sağlık durumu hiç iyi değil yavrum.
Nereye gidiyorsun yarın?
Öbür tarafa doğru gidebilirim.
Harmantepe'ye mi?
Yok.
Tahtalı köye doğru çocuğum.
Ee,
He. Tutun hayata dört elle tutun yavrum. Azimli ol. Bak yetim öksüz kalma. Heh.
ay ay.
Varacağınız yere varın benim sağlığımda çocuğum.
Sen, sen fazla ot yedin herhalde bugün.
Ha, ha?
Ha? Ne konuştuğunu bilmiyorsun.
<laughs> Yok, gerçekleri konuşuyor.
<laughs> Evet, hayat acı ve gerçektir ama biz e, her zaman gülmeyi tercih ediyoruz.
Evet. Aynen.
Ve aydınlıkta kalmayı.
Evet.
E, kim rahmetli dedem mi demişti? Açın ışıkları dedi ya, karanlıkta niye oturuyorsunuz, zaten ölünce hep karanlıkta kalacağız demişti.
Ha.
Evet.
Doğru demiş. Bak. İşte.
Evet, bize destek vermiyor.
Evet.
Destek verirseniz arkadaşlar gerçekten seviniriz. Ee, daha güzel, evet, otumuzdan da size veririz.
Otumuzdan da size veririz.
Ee, daha e, içerikli videolar çekmeye çalışacağım. Bundan sonra biliyorum sıkıcı videolar oluyor.
Gerçekten buna tehdit mesajları yazın yorumlara.
Evet. Geceleri falan dürtün beni böyle YouTube'dan.
Ha, ben anlamam.
Ben gülerken videoda sallanıyor böyle, kusura bakmayın.
Ha. Bak yavşuk otu.
Hı. Yapışık otu.
Ha.
Evet Semoş Hanım, diyeceğiniz bir şey var mı?
Öpüyoruz hepinizi, öpüyoruz. Selamla, sevgiyle selamlıyoruz.
Evet.
Her şey gönlünüzce olsun, gönlümüzce olsun inşallah. İyi ki varsınız.
Allah bizi ve sizi iyilikten e, mahrum bırak etmesin, bırakmasın.
Allah'a emanet olun. Mahrum etmesin. Kötülüklerden korusun hepinizi.
Evet. E, iyi ki varsınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz.
Hay.
Bekliyorum özellikle.
Şimdi Musti'nin videosunda diyorsunuz ki senin sesin az geliyor, Musti'ninki iyi geliyor. Musti telefonun dibinde konuşuyor.
Evet.
Bense beş metre uzakta konuştuğum için seste problem olabiliyor.
Şu an telefonla aşk aşk yaşıyorum ben şu an telefonla <laughs> görseniz.
Evet, aynen.
Burun buruna verdik.
Hı. Aynen öyle canım.
Allah'a emanet olun. Ee, hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Biz de Semoş'la ota devam. <laughs>
Aynen.